Sen böyle yanından içeri geç.
Gel gel. Gel. Çabuk çabuk gel. Çabuk. Çabuk.
Kuzular eksik dünyaya geldi. Annelerinin de süt olmadığı için biz aldık, evde besliyoruz. Bunlar evin gülü ya.
Çiçeği. Güzel.
Sütleri yok zaten, eksik kuzular. Ağızlarında dişleri de yok. Biz mama alıp biberondan bakıyoruz. Onlara insan demede de yani insan zorlanıyor. Ya bu, buna, bu ne? Bu hayvan buna zor, işkence olur mu ya? Yardım, bu, bu muhtaç durumda ya. Bu hayvan ya. Sonuçta adı üstünde hayvan. Başka bir şey değil ki. Alırsın, bir sevgini gösterirsin. Şey yaparsın. Ha sevmeyebilirsin. O zaman da işkence de yapma. Bir şey vermiyorsan da işkence de yapmana şey, o hakkı sana vermiyor hayvan hakları.
Bak bak bana bak. Hadi bak hadi.
Zor olmuyor zevkle. Tabii ki bakımı zor da ama işin içine sevgi girdi mi daha güzel yani.
Ben seviyorum.
Her çeşit hayvan baktım. Baktım. Tavuğunu, gazını, kurdunu, kekliğini, bıldırsını, hindisini hep baktım. Ya.
Aşkı. Vallahi ben çocuk kimin bakıram yani. Gittim şeyden neydi veterinerden buldum getirdim mamasını yediririm. Allah razı olsun her çeşitten. Vallahi ne bileyim ben seviyorum. Canım benim. Bana bak, bana bak, bana.
Boncuklarını kapat. Boncuklarını kapat.
Bana bak kızım. Bunlar işte ben ev, fırına gidiyorum, fırından etme gelir, gelen peşime gelir. Burada koydum şeydir, bağırır. Eləcənə ben de alır gidirəm, kıymıram burada koymaya. Peşime götürürüm işte. Bu benim daha çocuk.
Yaptım, banyosunu yaptırdım. Ne bileyim yani sütünü, mamasını, her şeyini yedirdim. E, haşasından e, hallarını, mallarını yani şey sev, temizlerim yani. Ben seve seve temizlerim.
Çiçeği.
Evimin çiçeği, gülü, evlatları. Dur aşkım. Benim.
Bu sefer iyi poz verdiler. Manken ya.